Burada.
Ben hazırladım bile.
Bekle abi. Ben hazırlamadım. Abi bekle lütfen, bekle lütfen.
Ben çoktan çaktım bile.
Abi çakma.
Çaktım bile.
Ben de çaktım. O zaman dünya patlasın.
Kahverengi. Mor.
Yo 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 yo.
Bu da siyah.
Sen istedin lan.
Bu da eee
O yaratıcı çarmamı sen istedin lan.
Ender Dragon.
Ramazan bu ne renkti?
He?
Ramazan bu mor muydu?
Mor, evet mor.
Bu mavi, bu mor.
Ben Ender Dragon şimdi yine mahvedecek.
O zaman abi.
Lan niye çağıramadım?
Abi o zaman sen sırrını açtın da geçtin.
Lan Mehmet Mehmet niye patlamadı?
Kırmızı.
Çünkü Netherite'den. Al üye yaptım seni.
Kahverengi.
Hadi operatör tekrar yapıyorum. Ha operatör.
Peki bu hangi renk Ahmet?
Lan. Sen oynamıyorum. Ve videoda kaldı arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videomuzda.